InCruises'ın her ay üyeliğinizi ödemesini ister misiniz? Başkalarına dünyayı görmeleri ve ömür boyu sürecek anılar yaratmaları için yardımcı olarak para kazanmak ister misiniz? İnsanlar gerçekten sevdikleri bir şeyi başkalarına tavsiye etmeye eğilimlidir. Öyleyse neden şimdiye kadar tasarlanmış en basit ve cömert tavsiye programlarından birinden yararlanmayasınız? InCruises ortaklık programı olarak adlandırılıyor. Ek doksan beş dolar karşılığında üyeliğinizi ortak üye olarak yükseltebilir ve benzersiz bir ödüllendirici sürekli gelir ve yaşam tarzı fırsatından yararlanabilirsiniz. Peki hedef pazarınız kim? Bir düşünün, iki bin yirmi beş yılında otuz sekiz milyondan fazla insan gemi tatiline çıkacak. Her yıl kaç kişi otel ve tatil köylerinde tatil yapacak? yüz milyondan fazla aile. Yani potansiyeliniz muazzam. InCruises hakkında bilgiyi yaymak için seyahate tutkulu ve başkalarının hayatını zenginleştirmek isteyen sizin gibi insanlardan daha iyi kim olabilir? InCruises'ı başkalarıyla paylaştığınızda insanlara sadece seyahat ve tatillerde nasıl tasarruf edeceklerini göstermiyorsunuz. Gerçekten sevdikleriyle birlikte dünyayı daha fazla deneyimlemelerine ve ömür boyu sürecek anılar oluşturmalarına yardımcı olarak hayatları zenginleştiriyorsunuz. İşte ortaklık seçeneğinizin cazip yanı, değerli ve sürdürülebilir bir iş kurmak için ihtiyacınız olan bir numaralı şeye sahipsiniz. Gerçek tüketici talebi olan kanıtlanmış bir ürün. Bir ortak olarak ortak aktivasyonunuzu ödemenizi kesinlikle mantıklı hale getirebilecek birkaç avantaj elde edersiniz. İlk olarak aylık üyelik ücreti muafiyet programı ile aylık üyelik ödemenizin yüz dolara kadar olan kısmını muaf tutabilirsiniz. Bu, uygun olan başlangıç ve klasik üyelerin aylık üyelik ödemelerinin kaldırıldığı ve premium üyelerin tüm olağanüstü premium avantajlarla birlikte aylık iki yüz elli dolarlık üyeliği sadece yüz elli dolara aldığı anlamına gelir. İşte nasıl çalıştığı. Belirli bir ayda en az aylık beş yüz dolar üyelik ödemesi yapan üyeleri doğrudan yönlendirdiğinizde kendi üyelik ödemenizden yüz dolara kadar muaf tutulursunuz. Evet, hala iç fiyatlandırma erişiminiz var ve tüm üyelik ödemenizi yapmış gibi tüm ödül puanlarınızı alacaksınız. Bunu anlıyor musunuz? Bu gerçekten seyahat yaşam tarzınızı bir üst seviyeye taşıyabilir. Bazı üyeler yalnızca bu üyelik ücreti olmayan avantaj için ortak üye olarak katılır ve bu bir ortak olarak sizin için mümkün olanların sadece küçük bir parçasıdır. InCruises Partner Programı aracılığıyla tazminat almanın birçok ek yolu vardır. Her yeni üye kaydettiğinizde yirmi ila yüz elli dolar arasında değişen günlük ve aylık aktivasyon bonusları vardır. Ayrıca doğrudan yönlendirdiğiniz partner ekibinizin kazandığı kayıt bonuslarına eşit haftalık eşleşme bonusları da kazanabilirsiniz.
Siz veya ekibinizin yönlendirdiği bir üye yinelenen üyelik ödemesi yaptığında her seferinde ödeme alırsınız. Bu, yinelenen gelir potansiyelinizi sınırsız hale getirir. Önde gelen ortaklar yüz binlerce dolar değerinde yıllık yinelenen gelir akışları geliştirmiştir. Aktif olarak katılan liderler aylık olarak birkaç yüz dolardan otuz bin dolara kadar ve hatta daha fazlasını ödeyen Builder's Fee adlı yeni üretim bonusundan da yararlanabilirler. Son olarak on bir rütbe başarı seviyemizden birine ulaşarak takım liderlik bonusları kazanabilirsiniz. Bu bonuslar aylık üç yüz dolardan üç yüz beş bin dolara kadar değişmektedir. Ve bu yetmezmiş gibi bir rütbe lideri olarak ödül puanlarınızı kullanarak gemi turlarınızın yüzde yüzünü ödeyebilirsiniz. Yani bir gemi seyahati rezervasyonu yapmak için cebinizden para çıkması gerekmiyor. Başarılı bir ortak olarak binlerce dolar değerinde seyahat kazanabilirsiniz. Sadece ücretsiz kazandığınız ödül puanlarıyla bir gemi seyahatini tamamen ödediğinizde her yıl çok az veya hiç cepten harcama yapmadan birden fazla dünya çapında gemi seyahati yaparak seyahat yaşam tarzınızı dönüştüreceksiniz. Gezegende bunun gibi başka bir şey yok. Şu anda benzersiz üyelik kulübünüz ve harika ortaklık programınız hakkında çok heyecanlı olmalısınız. Bu yüzden InCruises ile başlamanın kolay ve uygun maliyetli olduğunu bilmekten memnun olacaksınız. Üye, ortak veya her ikisi olarak kaydolun ve etkinleştirin. İlk adımınız sizin için en iyi üyelik planını ve statüsünü belirlemektir. Başlangıç planı elli dolar başlangıç ödemesi ilk yılınızda iki özel fiyat rezervasyonu yapmanıza olanak tanır ve yapılan her elli dolarlık aylık ödeme için elli ödül puanı kazanırsınız. dört ay üst üste zamanında ödeme yapan başlangıç üyeleri yüz dolar aktivasyon ücreti muafiyeti alır ve ücretsiz olarak klasik plana yükseltebilirler. Klasik plan, aktivasyon için iki yüz dolar ödeyin. üç yüz elli ödül puanı kazanın ve yılda beş adede kadar Insider fiyatlandırma rezervasyonu yapın. Her zamanında yapılan yüz dolarlık aylık ödeme iki yüz ödül puanına dönüşür. Premium Plan beş yüz dolar ödeyerek aktive edin ve sekiz yüz ödül puanı ile tüm klasik ve premium otel ve cruise seçenekleri için sınırsız Insider fiyatlandırma rezervasyonları alın. Her zamanında yapılan iki yüz elli dolarlık premium ödeme beş yüz ödül puanına dönüşür. Sıradaki ortak olma şansınız. Sadece doksan beş dolar karşılığında mobil uyumlu etkileyici bir pazarlama araçları ve eğitim paketi için anında erişim elde edersiniz.
Bunlar arasında canlı eğitim videoları ve web seminerleri, kişiselleştirilmiş web siteleri, yönlendirme bağlantıları, sizin incruises nokta com profesyonel e-posta ve pazarlama sisteminiz, sosyal medya pazarlama havuzları, indirilebilir kart vizitler ve işinizi hareket halindeyken kurmak için uygulamalar bulunmaktadır. Tam bir iş sistemi sadece doksan beş dolar peşin ve her altı ayda bir doksan beş dolar karşılığında uzun vadeli sözleşmeler veya taahhütler olmadan mevcuttur. Ayrıca ek gelir ve değerli seyahat teşvikleri kazanabileceksiniz. Örneğin üyelik ödemelerinizi aylık yüz dolar azaltan üyelik ücretsiz gibi.
Merhaba, ben Michael Hutchison, InCruises'ın kurucu ortağı ve C E O'suyum. InCruises'ı iki bin on beş yılında hayatları zenginleştirmek ve daha fazla ailenin dünya standartlarında gemi tatili deneyimlemesine yardımcı olmak için durdurulamaz cesur bir vizyonla başlattığımız için minnettarım. Bugün yüz doksan üçten fazla ülke ve bölgede dünyanın en değerli seyahat ödülleri kulübüyüz. Bugün her zamankinden daha net ki kulübümüzün bir üyesi olduğunuzda daha fazlasını alıyorsunuz. Eşsiz üyelik teklifimize daha fazla fayda, daha fazla cruise, daha fazla otel, daha fazla tatil köyü, daha fazla tur ve gezi seçeneği ekledik. Zaten yüz binlerce üyenin harika dünyamızın tadını daha uygun fiyatlarla çıkarmasına yardımcı olduk. Bir kulüp üyesi olarak tatile çıkıp çıkmayacağınızı düşünmezsiniz. Hayır, en zor kararınız bir sonraki nereye gideceğinize karar vermek olacak. Ayrıca yönlendirme ortaklarımız için yarattığımız değerden son derece gurur duyuyorum. Onlara evden ek gelir ve değerli seyahat teşvikleri oluşturma seçeneği sunuyoruz. Bugüne kadar bağımsız ortaklarımıza neredeyse dört yüz milyon Amerikan doları komisyon ödedik. Kulübümüzün eşsiz değeri küresel bir hareket başlattı. Bazıları bunun bir tatil devrimi olduğunu söylüyor. Sonsuza dek sürecek bir aşk hikayesi yazdığımıza inanıyorum. Ekibimiz beklentilerinizi aşmaya kararlıdır ve güveninizi kazanmak ve korumak için her gün sıkı çalışmaya devam edeceğimize söz veriyorum. Ve buluşana kadar size sağlık, mutluluk, başarı ve bolca sevgi dileklerimi gönderiyorum. Birlikte bunu başarabiliriz. Teşekkür ederim.
Bu yüzden eğer unutulmaz lüks tatillerde dünyayı daha fazla keşfetmeye hazır veya başkalarına yardım etmeye ve anlamlı işler yapmaya tutkuluysanız, şimdi bunu yapabilirim deme zamanı.
Bunu yapabilirim deyin ve harekete geçin. Bugün bir üye, bir ortak veya her ikisi olarak ortak üye olarak başlayın. Sorularınız varsa sizi tanıştıran kişiye ulaşın. Hayalinizdeki tatilleri gerçeğe dönüştürmeye ve seyahat tutkunuzu refaha çevirmeye başlamanız için size yardımcı olmaktan mutluluk duyacaklardır.
InCruises ile tamamen içinde olmanın nasıl bir his olduğunu deneyimleyin.